Hepimiz geleceğimiz hakkında hayaller kurarız. Ama bugün yapabileceğimiz birçok şeyi de yarına erteleriz. Ve hala önümüzde koca bir hayat var diye düşünürüz. Yaşamayı öncelik yapmayız. Hayatımızın her anından zevk almak yerine planlarımız için günlerimizi harcadığımızı fark etmeyiz. Ve bunları her şey çok geç olduğunda anlarız. Ve her günün kıymetini bilmeye başlarız. Çok fazla zaman diye bir şey yoktur ve küçük Leia'nın hikayesi de bunu kanıtlar nitelikte. Ne yazık ki hikayesi mutlu sonla bitmiyor. Leia'nın annesi Heidi'nin Facebook'ta yazdığı üzücü yazısı şöyle. Dünyada bundan daha büyük bir acı yok. Dünya onun tatlı yüzü olmadan asla eskisi gibi olmayacak. Oregonlu bu küçük kızın önünde koca bir hayat vardı. Ama iki yaşında kanser teşhisi konuldu. Yıllarca bir savaşçı gibi bu hastalıkla boğuştu ve beşinci doğum günü yaklaşırken hala küçük bir kurtulma şansı vardı. Ama doktorlar onun artık bir kemoterapiye daha dayanamayacağını söylediler. Çünkü vücudu çok zayıf düşmüştü. Ve tüm aile Leia'nın son zamanlarını güzel geçirebilmesi için birlik oldu. Annesi doğum gününden önce ona hayallerinin ne olduğunu sorduğunda tecrübe edemeyeceği şeyleri tecrübe etmek istediğini söyledi. Annesi ve babası onun bu isteğini gerçekleştirmek için birçok aktivite yaptılar. Birçok yabancı insan da bu etkinliklere destek verdi. Doğum gününde bir prenses gibi giyindi ve deniz kızları, süper kahramanlar ve prenseslerden oluşan konuklar onu karşıladı. Ve birçok insan onun etrafını sardı. Yüzlerce tanıdık veya yabancı, kadın veya erkek, genç veya yaşlı insanlar ona desteğe gelmişlerdi. Herkes onu mutlu etmek için çabalıyordu ve o da kendini Cinderella gibi hissediyordu. Leia bu olanların gerçek olduğuna dahi inanamıyordu. Ayrıca onun için bir de mezuniyet balosu düzenlediler. beş yaşındaki bu kız tüm bunları gelecekte olması gereken şekilde tecrübe ediyordu. Daha sonraki etkinlik ise evlilikti. Babası Ryan kızının önünde diz çöktü ve ona evlilik teklif etti. Leia evet diye karşılık verdi. Bunun üzerine herkes duygusal anlar yaşadı. Babası gözyaşlarını tutmakta zorlanıyordu. Ryan kızıyla dans etti ve sonsuza dek unutulmayacak anlar yaşandı. Leia en favori anının babasının ağladığı anlar olduğunu söylüyordu. Bu kadar mutluyken neden ağladığını da anlayamamıştı. Bu prensesin hayalleri ve insanların ona olan desteği tüm dünyada manşetlere çıkmıştı. Leia'nın hala bir hayali vardı. Amerikan country müzik sanatçısı Luke Bryan'la sahnede dans etmek. Ne zaman onun şarkılarını duysa dans ederdi. Annesi eğer bu hayal gerçekleşirse kızına verilmiş en büyük hediye olacağını düşünüyordu. Kızının bu hayalini Facebook'ta gören Bryan, Kızın hayalini gerçekleştirmeye karar verdi. Hemen kızı aradı ve onunla yarım saat konuştu. Aileye bu desteğini gösterdikten sonra onun bu cömertliğine hayran kaldılar. Brian ayrıca Leia'ya ailesiyle birlikte bir sonraki konsere V I P olarak girebileceklerini söyleyen bir video mesaj da bıraktı. Kızın en sevdiği şarkısını sahnede söylemesine de izin verecekti. Ama ne yazık ki kızın bu hayali gerçekleşmedi. Durumu çok hızlı bir şekilde kötüye gidiyordu. Birkaç gün içinde yoğun bakıma alındı ve sonunda savaşı kaybetti. Tüm Oregon ona elveda etmeye gelmişti. Ne mutlu ki son zamanlarını insanların desteğiyle çok güzel geçirmişti. Leia'nın babası herkese minnettar olduğunu söylüyordu. Annesi ise kızının son mutlu etkinliklerini ve yüzündeki gülümsemeyi Facebook'tan tüm dünyaya gösterdi.